Çocuklar var. Ne yapıyor bu ya? Ne dedin lan sen demi? Ezecek misin bakmıyor musun önüne? Çocuklar var. Sana ne lan? Baba, baba, baba. baba. Ne yapıyor bu? Çocukların önünde bir de. Baba. baba, iyi misin? İyi misin baba? Hadi yapsana bir daha artist. Ne yapıyorsun lan çocuklarımın yanında? Hey, hey! Polis, dur! Abi polis! Ne oluyor lan? Babacığım, Korkun, dur! kızım, tamam. Bas abi, bas, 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 bas! Dur. dur, kaçma, dur! İyi misiniz? İyiyim iyiyim sağ olun. Hadi. Hadi hadi hadi. Kırk beş, kırk dörtten tüm birimlere. Ya da biz hallederiz. Tabi hallederiz. Biz de. Yapmıyorum onu. Hadi bakalım. İn lan aşağı. İn. Aşır, aç şunu aç. Aç. Amirim anlaşırız ya. Abarttınız ha. İn lan aşağı. İn. Bak bağırma. Çözelim aramızda. İn lan aşağı. İn. Çık lan dışarı. İn. İn. Geç şöyle. Geç şöyle. Ay. Ah. İn aşağı. in, İn. Ne yapıyorsun ya? Allah Allah. İndik dayı hayırdır ya. <Gülüyor> <Gülüyor> al bu var al. al. Bırak bu var. <laughs> Niye durmuyorsunuz lan? Lan kimsiniz lan siz? Kes lan. Şehir terörüsü. Kes sesini. Ne istedin lan o adamcağız sen? Ha? Ne istedin? Ben çocuklarından da mutanmadık. Arka Sokaklar yeni bölümüyle bu akşam Kanal D'de.